Bu hareketler bacakları Roberto Carlos gibi aşırı kalınlaştırıyor. O yüzden çalışmıyorum. Bahaneniz reddedildi. Bacak kaslarının kalınlaşması yani büyümesi için bazı şartlar var. Bunlardan en önemlisi kasın yük altında kalması. Haftada 2-3 kez bu yüke maruz kalması ve çalıştığımız yükün her antrenman olmasa da yavaş yavaş artıyor olması gerekiyor. Şu anda evde 10 kilo ile squat yapıyorsanız, 6 ay sonra yine 10 kilo ile squat yapıyorsanız bacaklarınız bununla kalınlaşmaz. Yani yavaş yavaş o kilonun artması lazım. Kasları büyütebilmek için ikinci gereklilik yeterli kalori alımı. Diyet yaparken, yani kalori açığındayken, az kalori alırken zaten kaslarınızı kalınlaştırmanız mümkün değil. İhtiyacınız olan kalorinin 300-500 üzerinde almanız gerekiyor. Bu da yetmez. Bunu 6 ay, 1 sene, 2 sene devam ettirmeniz gerekiyor. Ve gerçekten bacak kaslarınızı büyütmek gibi bir hedefiniz olsaydı eğer ve ilk hafta evde vücut ağırlığıyla squatları yapmaya başlamış olsaydınız, muhtemelen bir senenin sonunda omuzlarınızın arkasına belki 50 kilo, 60 kilo ağırlıklar alarak squat yapmanız gerekecekti ve her gün yüksek kalori ve aynı zamanda yüksek protein almanız gerekecekti. Kaslarını büyütme hedefiyle bunu yapan kişiler bile bu kadar uğraş veriyorken siz evde vücut ağırlığıyla yaptığınız squatlarla böyle bir hedef koyup o hedef uğruna beslenmenizi, dinlenmenizi, antrenmanınızı programlamadan rastgele çalışmalar yaparak yanlışlıkla kalınlaştıramazsınız. Eğer bacaklarınız zaman içerisinde kalınlaştıysa kaslanmamıştır, yağlanmıştır. Ve buradaki suç da evde yaptığınız o squatlarda değil, beslenmenizdedir. Böyle düşünen arkadaşlarınla paylaşmayı unutma.